Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından 2017'de başlatıldı Sıfır Atık projesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayesinde. Amaç daha yaşanabilir bir dünya inşa etmek. 7 yılda 59,9 milyon ton atık geri dönüştürüldü. Bu sayede 185 milyar lira ekonomiye kazandırıldı. Sıfır Atık hareketi sınırları aştı, dünyada da ilgi görmeye başladı. Öyle ki küresel ölçekte örnek alınan bir çevre hareketine dönüştü.
Şüphesiz dünya hepimizin sorumluluğunda. Kaynaklarımızı verimli kullanmalıyız. İşte o yüzden bu çok önemli çevre hareketine katkı sağlamamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız?
Bir kişi günde ortalama 1 kilogram atık çıkarıyor. Oysa yiyeceklerin kabuklarını biriktirmek zor değil. Zira biriken kabuklar çürüdüğünde organik maddeye dönüşüyor. Karıştırıldığında da toprak daha verimli hale geliyor. Karbon salımını azaltacak her eylem doğa için oldukça faydalı. Bunun için ulaşım tercihlerine bakmak gerekiyor. Kısa mesafeleri yürümek, bisiklete binmek veya toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi öneriliyor. Karton veya plastik bardak yerine termos ve matara daha çevreci. Plastik poşet kullanımına son vermek sıfır atık için önemli. Zira plastik poşetler 5 yıldır ücretli. Bu sayede 1 milyon tondan fazla plastik atığın oluşumu engellendi. 7 milyar lira tasarruf sağlandı. 42 bin tona yakın sera gazı salımının önüne geçildi. Özetle alışveriş yaparken tercih file veya bez çanta olmalı. Bugün atıkların geri kazanım oranı %35. Hedef 2035 yılında bu oranı %60'a çıkarmak.
Mutfağımıza fazla kalan atıkları, mevsimsel gıdalar veya sebzeleri bir kompost kutusunda toplayıp mahalle muhtarımızla biz temasa geçmiştik. O bize bir yer vermişti. Oraya gömüyoruz ve tekrardan toprak olmasını sağlıyoruz. Plastik yani ne yazık ki kullanıyoruz, hayatımızda var. Yediğimizin yemeklerin içinde de var ama minimuma indirmeye çalışıyoruz.
Bireysel çaba çok önemli. Damlaya damlaya göl oluyor sonuçta. Bence tek bir kişi, yani etrafında kaç kişi varsa hepsini etkileyebiliyor.
Sürdürülebilir bir gelecek için sıfır atık tek yol. Atıklarımızı doğru şekilde ayrıştırmak, kaynaklarımızı verimli kullanmak daha yaşanabilir ve temiz bir dünyayı da mümkün kılacak.